Selam arkadaşlar. Hepinize mutlu, huzurlu, neşeli, keyifli bir gün diliyorum. Ben bilinçaltı ve enerji terapisti ve tarot okuyucusu Emine Bengi. Bugün sizlere etkileşimi olmayan arkadaşlarım için ilişkilerinde bir süredir ara verdikleri, ayrı oldukları, küs dargın oldukları arkadaşlarım için bu açılımı yapmak istiyorum. Aklınızdaki kişilerin güncel enerjisinde sizinle ilgili ne var, ne düşünüyorlar, ne hissediyorlar? Bununla ilgili tarot açılımı yapmak istiyorum. Kartlarımı her zamanki gibi önden seçtim. Yine kart seçmem gerekirse seçeceğim. En doğru enerjilerin, en doğru cevapların, en güzel mesajların bizlerle buluşmasına niyet ediyorum. Benden başlayarak bütüne şifa olsun. Evet arkadaşlar, bakalım kartlar bize nasıl bir hikaye anlatacak. Aklınızdaki kişilerin güncel enerjisinde sizinle ilgili ne var? Hemen başlıyorum. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişiler para dörtlüsüyle bu ara böyle sıkı sıkıya bir şeylere tutunuyorlar. Kararsız kaldıkları bir süreç olabilir. Ellerinin kollarının bağlı olduğu bir süreç olabilir. Zaten bu ellerinin kollarının bağlı olduğu durum sizinle ilgili. Yani aşıklar kartıyla diyor ki ben e, seninle aramdaki uyumu yeniden yaşamak, yeniden bir arada olmak, yan yana olmak, yani seninle yaşadığım o tutkuyu, o enerjiyi, o aşkı, o heyecanı arıyorum diyor ve e, aramızda bir mesafe girdi seninle diyor. Bir şeyler oldu. Biz bir e, birbirimizi yanlış anladık, birbirimize yanlış davrandık. Belki kötü sözler sarf ettik. Yani ermiş kartıyla bir şeylerin farkına vardığını, e, sizden uzak kaldığı süreçte kendi içinde bazı e, iç konuşmalar yaptığını, bazı şeylerin e, muhasebesini tuttuğunu, e, kendine dış bir gözle baktığını, nerelerde hata yaptığını fark ettiğini söylüyor. Kılıç Kraliçesiyle sen diyor bana çok uzaksın, mesafelisin, soğuksun, senin ne hissettiğini bilmiyorum diyor. Senin ne hissettiğini bilmediğim için de şu anda elim kolum bağlı diyor. Hani biraz uzaktan bakıyorum, seni anlamaya çalışıyorum, aramızda yaşananları analiz etmeye çalışıyorum. Belki ilişkiyle ilgili, ikimizle ilgili yaptığım hataları fark ettim. Ee, bir şeyleri düzeltmek, e, bir şeylerin sözünü sana yeniden vermek gibi düşüncelerim var. Çünkü diyor aşıklar kartıyla evet biz seninle yan yanayken güzeldik. Aramızdaki uyum çok güzeldi, aşk çok güzeldi, heyecan, tut, tutku çok güzeldi. Galiba diyor ben bunların değerini senden uzak kaldığım bu süreçte anladım diyor. O yüzden de diyor ben sana artık bir şeylerin sözünü vermek istiyorum. Bir şeylere son noktayı koymak istiyorum. Yani yumruğumu masaya vurmak istiyorum diyor arkadaşlar. Yani sizden ayrı kaldığı süreçte gerçekten sizin değerinizi anlamış. Sizin ona soğuk davranmanız, arkanızı dönmeniz, kalbinizin değil de e, mantığınızın sesiyle hareket etmeniz Onu biraz üzmüş, üzdü. İçinde biraz kararsız kalmış. Biraz böyle eli kolu bağlı. Hani aslında adım atmak istiyor. Değnek prensiyle, değnek ikilisiyle sizinle ilgili gelecek planları yaptığını, size eylemsel bir adım atmak istediğini, büyücü kartıyla, dünya kartıyla ve ölüm kartlarıyla artık bir şeylerin değişip dönüşmesi gerektiğini, bir şeylerin arkası, ark, arkada bırakılması gerektiğinin farkında. Ben diyor evet farkındayım, hata yaptım. Senin kalbini kırmış olabilirim, sana kötü sözler söylemiş olabilirim. Ee, evet diyor bir süredir ayrıyız ve ben bu ayrılık sürecinde senin benim hayatımda ne kadar değerli olduğunu anladım. E, ilişkimizin ne kadar değerli olduğunu anladım. O yüzden de sana bir adım atmak istiyorum. Seninle ilgili gelecek planlarım var. Elimdeki bu dünyayı sana sunmak istiyorum. Kalbimdekini sana anlatmak istiyorum. Ama e, bir taraftan da kendimi durduruyorum diye. Hem, hem kılıç şövalyesiyle böyle bir anda yola çıkmak, bir anda kapınıza dayanmak, belki sizi aramak, belki mesaj atmak, belki ortak çevrenizden birinin vesilesiyle size ulaşmak, sizinle yeniden bir araya gelmek, yani kupa üçlüsüyle ve tılsım üçlüsüyle sizinle yeniden yan yana gelmek istiyor, sizinle bir kutlama yapmak istiyor. Belki yeniden sizinle güzel şeyler paylaşmak, mutlu anlar paylaşmak istiyor. Ama e, bir taraftan da tılsım kraliçesiyle biraz diyor hani böyle sanki sabırlı davranmam gerekiyor. Biraz bir şeyleri bekletmem gerekiyor. Belki acele etmemem gerekiyor. Biraz sana uzaktan bakıp senin ne hissettiğini, ne düşündüğünü, bu ilişkiden vazgeçip geçmediğini, e, eğer sana bir adımla gelirsem e, dünya kartıyla bana gerçekten yeni bir şans verecek misin? Bir şeyleri başlatmam için, bir şeyleri e, net bir şekilde ortaya koyabilmem için, yumruğumu masaya vurabilmem için, bir şeyleri yükseltmem için bana bir şans verecek misin? Bunu bilmiyorum. Bilmediğim için de şu biraz uzaktan gözlemliyorum. Hem e, her şeyi göze alıp yanına gelmek, sana bir şeyleri anlatmak, içimdekini dökmek, senin kıymetini anladığımı sana anlatmak, kendi içimde bir yüzleşme yaşadığımı, farkındalıklar yaşadığımı, bir şeyleri fark ettiğimi, ikimizin e, yaşadığı bu ilişkinin, aramızdaki bu enerjinin ne kadar kıymetli, ne kadar değerli olduğunu anladım. Sana gelme isteğim var, eylemsel bir adım atmak isteğim var. Ama aynı zamanda da korkuyorum diyor. Çünkü sen soğuksun, uzaksın, mesafelisin, kendi e, kendi içine döndün, kendi dünyana döndün, kendi yaşam alanına döndün. Sanki benden vazgeçtiğini düşünüyorum diyor. Sanki sen artık beni istemiyorsun, bana sırtını döndün ve bu, bu beni çok üzüyor diyor arkadaşlar. Ölüm kartıyla da gerçekten ve dünya kartıyla bir şeylerin değişip dönüşmesini e, Yeniden o tutkuyu, arzuyu, aşkı, e, o enerjiyi sizinle paylaşmak istediğini söylüyor arkadaşlar. E, size bir adım atacak arkadaşlar. Ne kadar sabır, sabır göstermeye çalışsa da, ne kadar e, kendini durdurmaya çalışsa da size bir adım atacak, size eylemsel bir adım atacak, size kalbindekini, içindekini, neleri fark ettiğini, neleri değiştirip dönüştürmek istediğini söylemek için size bir adımla gelecek. Birli ve üçlü vadeler var arkadaşlar. Yani bir gün olabilir, bir saat olabilir, bir hafta olabilir, bir ay olabilir ya da üç gün, üç saat, üç hafta, üç ay olabilir arkadaşlar. Yani bu süre zarfı içinde size gelebilir, size bir adım atabilir, size pişmanlığını söyleyebilir, neleri fark ettiğini size anlatabilir. Peki o size gelirse, o size bir adım atı-, atarsa, size geldiğinde e, kalbindekini, e, istediklerini, fark ettiklerini size anlattığında siz nasıl bir tepki vereceksiniz? Sizin ona karşı enerjiniz nasıl olacak arkadaşlar? Bakalım sizin enerjinizde ne var? Değnek ası. Siz hayatınızda kendinizle ilgili e, yenilikler, kupa yedilisi. Siz kendi yaşam alanınızda e, yeni bir şeylere başlamışsınız arkadaşlar. Belki bu bir işe başlamak olabilir. Sevdiğiniz şeylerle ilgilenmek olabilir. Yani sizin e, güncel enerjinizde, kendi yaşam alanınızda daha çok kendinizle ilgili yeni bir başlangıç var arkadaşlar. Yani siz bir şeyleri değiştirmişsiniz, dönüştürmüşsünüz. Artık çok arkanıza bakmıyorsunuz, hayal dünyasında yaşamıyorsunuz, kendinizi kandırmıyorsunuz. Yani Kupa yedilisi der ki evet yaşamakta olduğum bir şey var ama ben doğru taraftan mı bakıyorum, doğru mu hissediyorum, doğru mu değerlendiriyorum, yoksa bu bir illüzyon mu? Siz yaşadığınız illüzyondan çıkmışsınız arkadaşlar. Yani kupa ası ve kupa onlusuyla ben artık diyorsunuz ki yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. O e, hayal dünyasından çıkıp, o illüzyondan çıkıp ben yeni bir başlangıç yapmak ve bu yeni başlangıçla tamamlanmak istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Siz bu kişiyi artık hani e, arkanızda bırakmışsınız, kendi yolunuza dönmüşsünüz, kendi yaşam alanınızda bazı yenilikler yapmışsınız, belki iş değiştirdiniz, belki çalışmıyordunuz, işe başladınız, belki bir ilgilendiğiniz bir konuyla ilgili bir kursa başladınız. Yani tamamen enerjiniz kendinize dönük ve o kişiyle ilgili artık hayal kurmayı bırakmışsınız, onu düşünmeyi bırakmışsınız. Siz e, bu, bu konuyla ilgili artık netsiniz.
Tılsım ikilisi, para kralı, tılsım kralı, değnek dörtlüsü ve kılıç beşlisi. Şimdi diyorsunuz ki evet uzun süre seninle ilgili kararsızlıklar yaşadım, gitgeller yaşadım, çok ne yapacağımı bilemedim. Ama diyorsunuz ki ben kılıç beşlisiyle e, gardımı indirdim. Ben artık seninle savaşmak, seninle dövüşmek, sana derdimi anlatmak, sana e, niyetimi anlatmak, ne istediğimi anlatmak, bunlarla ilgili artık kafa patlatmak istemiyorum. Ben bu ikilemlerden çıktım diyorsunuz arkadaşlar. Ben artık bu iki yerde kalmaktan, kararsız kalmaktan, bir, bir bu uca bir bu uca gidip gelmekten çok sıkıldım ve ben sen, seninle olan savaşımı bitirdim, ben gardımı indirdim diyorsunuz. Ve ben gerçekten tılsım kralı gibi benim hayatımda duracak. Ne istediğini bilen, ayakları yere sağlam basan, sevgisinde, duygusunda, ilgisinde, maddi manevi ne istediğini her anlamda ortaya koyabilen birini istiyorum arkamda. Ben bir kral istiyorum ya da ben bir kraliçe istiyorum diyor, diyorsunuz arkadaşlar. Yani siz ne istediğini bilen, ayakları yere sağlam basan, sizi hayal dünyasında hissettirmeyecek, sizi illüzyonlara sürüklemeyecek birisini istiyorsunuz ve diyorsunuz ki evet ben bu insanla bir çatı altına girebilirim. Bu insanla bir ilişkiye başlayabilirim. Böyle biriyle mutlu olabilirim. Ben artık diyorsunuz sizden vazgeçtim, senden vazgeçtim, seni arkamda bıraktım. Kendi yaşam yolumda kendimle ilgili yenilikler yaptım. Kendimi değiştirdim, duygumu, e, enerjimi değiştirdim. Ben artık yoluma bakıyorum diyorsunuz arkadaşlar. Bana tılsım kralı gibi geleceksen ya da tılsım kraliçesi gibi ne istediğini bilen, ayakları yere sağlam basan, e, sevgisinde net, duygusunda net, ikilemleri olmayan bir halde bana geleceksen gel, ben hayatımda bir tılsım kralı ve tılsım kraliçesi istiyorum. O zaman bu mutlu yere gidebilirim diyorsunuz arkadaşlar. Evet, sizin de aklınızdaki kişiye kartların vesilesiyle verdiğiniz mesaj bu. Evet arkadaşlar, kartların bize verdiği mesajlar, anlattığı hikaye böyleydi. Umarım en güzel cevaplar, en güzel enerjiler, en güzel mesajlar bizlerle buluşmuştur. Benden başlayarak bütüne şifa olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.